Ne demek kliniğe gidiyoruz ya? Ben her akşam seninle böyle doktora mı geleceğim?
Allah Allah! Anlamadım ben bu işi. Hem niye benim numunem geçersiz sayılıyormuş?
Doktorun elini ayağını titrettiniz polisle. O babaanne zebani gibi dikildi adamın tepesine, yetersiz sıvı almışlar. Sonuç çıkmıyor. Ne yapalım?
Senin doktorun diplomasını nereden almış acaba? Saçmalık. Ben hiçbir yere gitmiyorum. Hem anneme ne diyeceğim, ne söyleyeceğim ya? Vallahi uğraşamam ha.
Sen bilirsin. Sırf gizlilik yüzünden bir servet ödedim ben o kliniğe. Senin yüzünden bir daha ödeyecektim. Ödemem. Param cebimde kalır. <laughs>
Test ne olacak? Sonuçları ne olacak?
Bilmem. Sabrım var beklerim diyorsun. İyi. Bekleyelim.
Of. Tamam, ben anneme bir şeyler uydurmaya çalışacağım. Babaannem de yardım eder.
Bak o çok bilmiş buna bir daha ayağıma dolarsan.
Tamam. Tamam. Babaannem yok. Anneme de bir şeyler söyleyeceğim, uyduracağım işte.
Nedim Bey'in ıhlamuru hadi götür de şifa olsun garibe.
Amin.
Efendim?
Konum atacağım sana birazdan.
Cenk?
Benim. Kaydet numaramı.
Dur bir dakika ya, ne konumu?
Konuşacağız bu gece.
Nasıl yani? Şimdi mi? İyi misin sen? Nasıl geleyim bu saatte?
Yaş kaçtı senin ya? 15 falan mı?
Önceden söyleseydin ayarlardım. Şimdi anneme ne diyeyim pat diye?
Ha gayret, yaş 17'ye çıktı. Şimdi 18 ol ve konuma gel.
Ben öyle paldır küldür çıkıp gelemem. Alo. Alo.
Nurten ablan ıhlamur kaynatmış. Soğutmadan içir hadi.
Anne benim çıkmam lazım.
Hayırdır bu saatte?
Nedim Bey'in çok önemli bir ilacı bitti. Nöbetçi eczaneye gidip almam lazım.
Kapının önündekilere söyle alıversinler. Orada Civan'la muhabbet ediyorlar, aylaklık yapıyorlar. Biri gitsin alsın. Hatta Civan alsın.
Yok. Bulamazlarsa muadilini falan alırlar. Olmaz öyle. En iyisi ben gideyim. Yalnız nöbetçi eczane biraz uzakta. Bir saat falan sürebilir. Hatta belki daha fazla. Ya merak etme.
Tamam tamam. Niye merak edeyim? Koca kızsın.
O zaman gittim ben.
Git bakalım sen.
Peloşlara selamını iletirim hayatım.
Şeniz, bak gerçekten merak ediyorum. Ne zevk alıyorsunuz şu konkenden? Kahveye giden adamlar gibi. Kaç aydır ne güzel bırakmıştın şu abukluğu.
Aşk olsun ama Agah, tek bir gecemiz var kız kıza buluştuğumuz. Hep konken bahane. Sohbet için buluşuyoruz biliyorsun. Görüşürüz.
Anne şey. Bir şey
Kızım çok acil eczaneye gitmem lazım. Sonra konuşuruz.
Bana uyar.
Öndeki taksiyi takip edin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.